Şanlıurfa ve Mardin özelinde aslında elektrik sıkıntısı ile ilgili gönderdiğiniz durumun yeni bir durum olmadığını biliyoruz. Gerek haber merkezimiz, sabah haberleri, ana haber fark etmez. Haber merkezimiz dönem dönem bu haberi hep gündeme getirdi. Bu durumu hep takip etti. Geçtiğimiz günler itibariyle bölgede CHP'li vekiller bir ziyaret gerçekleştirdi. Elektrik sıkıntısı yaşadığını iddia eden, elektrik sıkıntılarını dile getiren çiftçilerle bir araya geldiler. Çiftçilerin iddiasına göre faturalarını ödeyemiyorlar, elektrik kesiliyor. Ancak iddialarına göre ödeyememe sebepleri faturaların çok yüksek olması.
Urfa Türkiye'nin %42 pamuğunu üretiyor. %42.
27 dönem arazim var. 183 milyar faturam kesildi. 15 tane çocuğum var. Yıllık gelirim 30 bin. Ama bana fatura 183 bin geliyor.
İddiaya göre ödenemeyen bu yüksek faturalarda elektrik kesintilerinin nedeni. Enerji kaynaklarını kullanamayan çiftçi ekim yapamaz hale geldi.
Üretim yapmamız gereken bir dönemde 14 Mayıs sözde Dünya Çiftçi Günü'nde Mardin'den başlamak üzere elektrikler kesilmeye başlandı.
2019 yılından kalan borçlar nedeniyle Akçakale'ye bağlı 32 köyün elektriğinin kesildiği haberleri üzerine CHP Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık 4 kişilik bir heyetle elektrikleri kesilen bölgeleri ziyaret etti.
TEDAŞ'ın bana kesmiş olduğu fatura. Şöyle ben size göstereyim. Şurada 75 bin lira fatura var. Şurada 10 bin lira icralık bir fatura var. Bakın faturalara bakın. Ne kilowatt var, ne bir şey var, ne bilgisayardan çıkma bir şey var. Orada memurlar kendi elleriyle, kendi kalemleriyle doldurdukları faturayı bize veriyorlar.
Çiftçinin iddiasına göre faturaların ödenememesinin nedeni tutarların yüksek olması ve eski altyapı nedeniyle çıkan yangınlar, uğradıkları zarar.
Mahkeme kararları var, mahkeme kararları. Mahkeme kararı diyor ki siz çiftçinin elektriğini kesemezsiniz diyor. Uygulayan var mı? Yok.
İddia birçok çiftçide durumun aynı olduğu, beklenti ise mağduriyetlerinin giderilmesi.